Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Dizinin yeni bölümünde Ferit ile Ayşe'nin güven sorunları gitgide artacak. Çünkü Ferit hiçbir zaman mantıklı bir şekilde hareket etmeye çalışmıyor. Bu da hem kendi kalbinin kırılmasına neden oluyor, hem de sevdiği kadına zarar veriyor. Eğer Ferit böyle devam ederse Ayşe olan tüm bağı kopacak. Ayrıca ilerleyen bölümlerde Ayşe'nin baş dönmesi, mide bulantısının başladığını gören biliriz. Çünkü hatırlarsanız Ayşe ile Ferit geceyi birlikte geçirmişlerdi. Tabi evli oldukları için bu durum gerçekleşmedi. Bu sebeple Ayşe'nin hamile olduğu bir anda ortaya çıkabilir. Fakat Ayşe'nin başındaki belalar ilişkisindeki durumları görmesine engel olacak. Hüseyin kendi kızını para karşılığında Yaman'a sattı. Borç karşılığında Yaman ile olan ilişkisine müsaade etti. Hande bunu öğrendiğinde Yaman ile büyük kavga edecek. Tabi evlenmekten doğal olarak vazgeçecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok